Bunlardan ilki emeklilerle ilgili çok ciddi bir haksızlık yaş- yapıldığını düşünüyorum emeklilere. Herkese öyle böyle bir şekilde bir zam paketi dağıtılırken seçim vaatleri kapsamında olan gerçekten de emekli oldu ve Türkiye'de sayıları çok yüksek olan bir gruptan bahsediyoruz. Ee, Arzu Hanım yazıyor. Ee, yıllarca Bağkur, S G K stopaj ödedim. yedi bin beş yüz emekli maaşı almaya layık görüldüm. on Mart'ta hak kazandım. Hala bağlanmadı. Bu en düşük emekli maaşı ne olacak? Bu kök maaş meselesi. Bugünkü bu müzakerelerden, sözleşme pazarlıklarından sizce memur emeklilerine ne çıkar?
Valla yani az önce söylediğim gibi yılın ikinci yarısındaki enflasyon kadar zam alacaklar. O da hani yüzde kırk civarı bir şey olacak gibi gözüküyor. Kısa kısa dediniz diye kısa kısa cevap veriyorum.
Eşittir.
Yani yedi bin beş yüz lirada olacak on bin beş yüz lira. iki bin yirmi dördün ocağında on bin beş yüz lira olacak. Ama iki bin yirmi dördün ocağı özel bir ocak biliyorsunuz. üç ay sonra yerel seçime gidiyoruz ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da çok güzel, e, taktiği var. E, seçime doğru giderken önce birilerini mağdur edip oyuncağını kaybettirip sonra onlara başka bir oyuncak verip mutlu ederek oy kazanıyor. Öyle anlıyoruz yani. Dönecek emeklilere diyecek ki ya on bin beş yüz oluyor aslında sizinkisi ama hadi dört bin beş yüz de benden seyyanen diyecek. İki katına çıkarttık sizin maaşınızı, on beş bin lira oldu diyecek. E, o coşkuyla, e, belediyeleri alacağını işte düşünecek. Bu benim bu, bu, bundan başka, başka siyaseten ne yapacak ki Özlem Hanım?
Bu mudur plan diyorsunuz? Plan bu mudur?
Yani zaten enflasyon uçmuş gitmiş. E, vergiler, e, gırla gelmiş. E, bu saatten sonra, e, mutlu ettiği bir memur sınıfı vardı özellikle Haziran, Temmuz'da. Şimdi orası biraz mutsuz olmaya başlayacak ama onu enflasyon kadar tolere ediyor. E, dönecek, e, kim kaldı elimde? Emekliler diyecek. O emekli kitle şu anda çok, e, ses ediyor. Onları destekleyeyim diyecek. Daha önce E Y T'lilerin çok sesi çıkıyordu genel seçim öncesi. Onların, e, sorunlarını çözdü. Şimdi de emeklilerin sorunlarını çözdüm. Bakın ben, e, kızgın olduğunuz her şeyi, e, ben çözüyorum diyecek. O coşkuyla seçime gidecek. Hani yedi bin beş yüz normalde işte enflasyon kadar o, e, dört, işte üç bin lira falan artması lazım. on bin beş yüz. yüzde kırk civarı tahmin ettiğim için söylüyorum bunu bu arada. Yani elli çıkarsa enflasyon on bir bin iki yüz elli olur. Ama yüzde kırk olduğunu varsayalım yılın ikinci yarısında. Temmuz'da dokuzu geldi zaten. Hani önümüzdeki beş ayda da yüzde yirmi yedi yirmi sekiz civarı bir enflasyon gelirse yüzde kırk olur yılın ikinci yarısında enflasyon. O da sizin maaşınıza gelir. Çünkü toplu sözleşmedeki zam bir işe yaramayacak. Enflasyonun altında kalacak. Bunun sonucunda da alacağınız on bin beş yüz. Ama seçime gittiğimiz için Cumhurbaşkanımız yüce gönlüyle, e, size, e, yüz, bir dört bin beş yüz lirada seyyanen yapar. Ondan sonra da Mart'ın, e, Nisan'ın birinde, e, yeni Ö T V genelgesini de hep beraber böyle alırız, e, bağrımıza basarız.
Nasıl bir
Zaten, zaten kendisi de söylemiş.
Memur maaşı, E Y T çıktı, memur maaşı zammı çıktı, hepsini yaptı. E, bravo, sorun çözüyor iktidar dediler. Gittiler oy verdiler. İki ay sonra e, Ö T V genelgeleri, işte dolar on dokuz liradan yirmi yediye yirmi geldi. E, işte vergi üstüne vergi, harç üstüne harç, fiyatlar artmaya devam etti. E, olacağı buydu yani. O bir Nisan günü de, ya da bir Nisan biraz erken olur. O zafer sarhoşluğuyla yapmazlar. on Nisan günü de e, bize e, gönderirler e, yeni e, faturayı. Böyle olur yani.
Şimdi, şimdi az önce, az önce Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri vardı.
Genelde böyle oluyor.
Hayat seviyesini, yaşam seviyesini daha da yükselteceğiz. Hayat pahalılığı sorununu hal yoluna biz çıkartacağız. Hayat seviyesini eskisinin de üstüne çıkaracağız. Şimdi benim bildiğim e, beyefendiler iktidarı devraldıklarında maalesef çok uzun yıllar önce, <laughs> yirmi iki yıl önce, bayağı uzun oldu yani. E, Türkiye ilk yirminin içerisindeydi dünya ekonomilerinde, artık değil. E, kişi başına düşen gelir dünyaya oranla bize söylerseniz duymak isterim. Asgari ücret nereden nereye geriledi duymak isterim. Ee, bir de şunu merak ediyorum, borçluluk oranımız. Çünkü bugün Bankalar Birliği'nin raporunu okudum. Bankalar Birliği'nin raporuna göre Türkiye'de toplam yüz sekiz milyon adet kredi kartı varmış. Bak tekrar söylüyorum. Yani yüz sekiz milyon adet kredi kartı nedir ya? Yani demek ki şu, bir tane kredi kartı alınıyor, ödenilemiyor. İkinci kredi kartı alınıyor. O ikinci kredi kartı birincisi ödenemezken nasıl alınabiliyor onu da ben anlamıyorum. Sonra o ikinci kredi kartıyla birinci kredi kartının borcu ödenmeye çalışırken iki kredi kartı büyük patlayıp üçüncü kredi kartına gidiliyor. Kişi başına düşen kredi kartı miktarı üçmüş.
Hı hı.
Evet. Ve kişi başına düşen kredi kartı borç ortalaması yirmi iki bin küsürmüş. Türkiye'de herkes borçlu, kimse cebinde olmayan, kimse kendisine ait olmayan ve kimse ortada olmayan bir parayı harcıyor. Bu şu demek, benim oğlumun, sizin müstakbel çocuğunuzun, benim müstakbel torunumun vesaire e, geleceğini cayır cayır yakıyoruz demek benim anladığım.
Evet. Şimdi normal şartlar altında bundan yaklaşık işte bir yıl önce bunu yaptığımızda e, çok böyle üzülerek, ağlayarak hani bunu anlatırdım. Biliyorsunuz Özlem Hanım, çok böyle şeydim. Ama şu an geldiğim noktada şunu söylemekle mükellefim. Yani e, bu bir sistematik sorun. Bu sistematik sorun e, öyle bir yere getirdi ki bizi, buradan çıkışı da sistematik olmak zorunda. Yani biz ne kadar anlatırsak anlatalım e, şu değişmiyor. İnsanlar tek çıkışı burada buluyorlar, borçlanarak buluyorlar. Ne torununu ne çocuğunu, yani ertesi gününü düşünmeyen birinin bundan işte bir sonraki jenerasyonu falan düşünmesi mümkün değil. Yani ben e, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının ekseriyetine, yüzde elli ikilik kısmına dönüp kardeşim siz yedi ceddinizi borçlandırıyorsunuz <laughs> demekten zaten dilimizde tüy bitti.
Dolayısıyla hani, e, yapıyorlar bunu, yapmaya da devam etsinler. Ne diyeyim? Çünkü başka bir yol bırakmadılar o insanlara da. Yarını düşünmekten başka, yarın o gelecek kredi kartını bir başka, e, kartla ödemek dışında bir alternatif bırakmadılar. Bakın Özlem Hanım, sizin bugün yazdığınız, e, şey, yayının manşetinde ne zaman düzeliriz yazıyor. Ben size şöyle bir riskten bahsedeyim. Düzelme dediğimiz şey şu. Bize e, bugün Mehmet Şimşek yönetimi diyor ki iki sene içerisinde enflasyonu bir kontrol altına alacağız. İki yıl içerisinde. Şimdi bu enflasyonu kontrol altına almak işin birinci boyutu. Nedir o birinci boyutu? Fiyatlar istikrara kavuşacak. Tamam, güzel. Ama biz çok kaybettik. Bizim iyileşmemiz, yani ekonomide bizim bir hissettiğimiz bundan dört beş sene önceki bir zenginlik hali var. Zenginlik demeyeyim de iyi kötü bir orta sınıfın var olduğu, iyi kötü insanların bir şekilde iş bulabildiği bir ortam vardı ya. O ortama geri dönebilmemiz için fiyat istikrarı sağlanacak. Bir de o fiyat istikrarının üzerine bugün bizim hiç konuşamadığımız iş gücü piyasası dediğimiz, hani işçinin çalışabilme, işçinin hakları, işte sermaye sahibinin ona iyi ortamlar sağlayabilmesi vesaire gibi bir ortamın oluşması lazım. Yani Türkiye'de, e, yatırımların olması lazım. Türkiye'de o yatırımların istihdam yaratması lazım. Böyle bir süreç de var. Yani kabaca baktığınız zaman bu iş böyle hadi enflasyonu, e, yüzde onda kontrol ettik, Türkiye uçtu kaçtı değil. Bir de onun üzerine çözmemiz gereken bir işsizlik sorunumuz var bizim. En az enflasyon kadar zorlu bir sorun. Bunlar yaptıklarıyla Türkiye'nin en az beş altı yılını, yani beş altı yılını bu minvalde gitmesine neden oldular. Ha ben onu on yılda <laughs> diyebilirim size ama moral bozmak istemiyorum o kadar. Hani beş yıl daha biz, e, eğer ki o da o iki yıllık süreçte başarılı olabilirlerse, hani arada bir de bir kararnameyle alınıp hadi siz beceremediniz ben eski düzene dönüyorum denirse o iş hepten hak getire.
Ki o ihtimal de var.
Ama diyelim ki her şey yolunda gitti.
O ihtimal de var şu anda.
Var tabii ki, yani böyle bir sistemde olmama ihtimali yok ki Özlem Hanım. Yani be-, benim elime verin, e, kararname yapma yetkisini. E, benden de korkun yani. E, derim ki onun kaşını beğenmedim, onun gözünü beğenmedim, öbür gün de politikasını beğenmedim. Siz beni siyaseti... Bir de şöyle bir lider var başlarında. Yani girdiği her seçimi öyle ya da böyle kazanmış bir liderleri var. Yani ondan daha mı iyi bilecekler? Bilemezler.
Peki.
Mümkün değil. <laughs> Yani her şeyi bilir o. O kazanıyor çünkü.
Peki, peki, peki o zaman onunla ilgili iki şey sorayım. Şimdi Mehmet Şimşek batılı yatırımcılarla toplantı fena geçmedi diyor. Anladığımız kadarıyla bayağı kötü geçmiş yani. Ee, sadece hedge fonlarının ilgisi var. Şimdi yirmi dört Ağustos'ta önemli bir başka sınavı var Türkiye'nin. yirmi dört Ağustos'ta Merkez Bankası bir faiz kararı açıklayacak. Eğer bu faiz kararı e, hakikaten rasyonel, ekonomik e, verilerle gerçekleşecek bir faiz kararı olursa belki bir, bir miktar rüzgar değişebilir, bilemiyorum. Bir kere siz bu faiz kararından ne bekliyorsunuz yirmi dört Ağustos'taki?
Abdülkadir Selvi'nin e, yazmasını bekliyorum <laughs> öncelikle Özlem Hanım.
Böyle oldu değil mi?
<laughs> Yani Abdülkadir Selvi yazınca hani ne ol, ol, olabilir sonrasına dair fikir yürütebiliriz ama şu aşamada ne yapacaklarına dair hiçbir fikrim yok.
Yani şakasını yapıyoruz ama.
Çünkü gerçekten hiçbir e, rasyonel arka planı yok yaptıklarını. Yani aldıkları bir izin var. Herhalde on sekiz buçuktu, e, on yedi buçuktu, on sekiz, e, on beşti, on yedi buçuğa çıkarttılar. İşte olsun on sekiz olsun, on sekiz, on dokuz olsun, yirmi olsun. Ne olacak ki? Enflasyon yüzde elli sekize koşuyor zaten. Yani onların tahminine göre. Yani bizim tahminimize göre altmışlar, altmış beşler, altmışlı bir rakamda bitirecek. Ama yani ne fark eder ki? Yani bu rasyonelite değil ki. Az önce söylediğim gibi Türkiye'de asıl rasyonelite e, bir şekilde dövizin istikrara kavuşmasını sağlayabilecek bir alan yaratabilmek. Şu anda onu uzun vadeli ihracatla vesaire çözemediklerini son iki yıldır yaptıkları deneyle gördük. yirmi bir yıldır çöze-, çözemediklerinde yirmi bir yıllık beceriksizlikleriyle gördük. Dolayısıyla ortada şöyle bir şey kalıyor. Yani kısa vadede sıcak para girişi ve kalıcı giriş, yani girmeye devam etmesi o paranın. Bunu sağlamaktan başka bir yöntemleri yok. Ve bunun da bedeli yine bize çıkacak. Yani <laughs> az önce sö-, söyledim ya, e, sanki bizim talebimiz varmış gibi enflasyonu böyle düşüreceklerini sanıyorlar falan. Ama yani buradaki asıl mesele dövizin kalıcı olarak Türkiye'ye yani ya da girişin devam etmesi, sürekliliğinin sağlanması için dahi faiz silahını kullanmasına ihtiyacı var. Onun da bedelini gene bize ödetecekler. Ya öyle kötü bir yerdeyiz ki ya, yani hani kırk satır mı kırk katır mı derler ya. Yani biz e, o kırk satır mı kırk katır mı, ara ara kırk satır, ara ara kırk katır böyle e, geç, geç, geçirmeye çalışıyorlar. Ama e, asıl mesele işte otuz bir e, Mart seçimleri bitecek. Ondan sonra kırk katır mı kırk satır mı değil, hem kırk katır hem kırk satır var. Başka yolları yok çünkü.